Moral olarak, moral olarak çok çok önemli. Bu şansı ciddi anlamda var. Yani bu hafta yenersek rakibin bizden bir fazla maç oynaması. İkincisi, dördüncü ve beşinci olan takımlar tek maç oynuyorlar iç sahada.
Vermediler herhalde.
Kadir bir gelir misin? Kadir.
üç X large falan var. Altı tane gelse.
Tura.
Kapak sayısı kadar. Sağ sol.
Çok önemli, kritik bir Erzurum maçına çıktık. Erzurumspor gerçekten onlar için de çok önemliydi. Çünkü onlar da e, ligde var olma mücadelesi veriyorlar. Biz de playoff'taki yerimizi sağlamlaştırmak istiyorduk. Dolayısıyla e, stresi yükle, yüksek bir maç oldu. Ama oyun olarak baktığımız zaman bir oyun üstünlüğümüz e, yüzde yüz vardı. Oyuncularım da maçı kazanmayı çok istediler. Şimdi e, maçı kazandık ve playoff'taki e, yerimizi daha da sağlam hale getirdik. Bundan sonra iki tane maçımız var. Bu kalan iki maçı da kazanma adına sahada olacağız. E, ligdeki sıralama için de çok çok önemli.